Hmm. Selam aleyküm selam. Selam Tunam aleyküm selam, hoş geldin. İyi yayınlar reis, sağ ol, teşekkürler balım. Korkuyorum. Korkma. Lan üf. Vallahi yeter ya. Böyle bir yayın açıyoruz. Başıma gelmeyen kalmıyor yani. Bir yayın açayım dedim. Ah, TikTok'tan neden açmadın? TikTok'ta kimse yok ki. 3 kişi izliyor beni. Ni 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 ni. Çorumlusun peki, nerede yaşıyorsun? Yaşamıyorum ki. Yaşadığımı kim söylüyor? Yaşamaya çalışıyoruz oğlum. İstanbul'da yaşıyorum ben. Biz papayla Almanya'dan geliyoruz. Oğlum son iki tane video attım bugün. İkisi de keşfete düşmedi. Bu benim short keşfetine bir şey oldu. Video atıyorum. Arkadaşlar şeyde kalıyor. 3000, 4000, 10.000'de kalıyor. Nasıl açılacak bu short keşfeti? Uzun videolar için para lazım ya. Ben çalışıyorum şu an normal işte. Yani vakit bulabilirsem vlog ya da oyun videosu çekeceğim de başlayıp tam başlamam lazım her şeye. Oyun videosu falan çekmeyi düşünüyorum. Oyun ve vlog. Tanıtım alacağım. Bakalım başvurdum olacak. Muhasebeciyim ben. <laughs> Çok komik değil mi? Alakası yok. Minecraft. Abi efendim.
Abi söyle canım. Tanıtım çok iyi katkı yapıyor. Mizahın çok iyi kral. Teşekkür ederim. Rica etsem sizden son iki videoma beğeni yapar mısınız? Beğeni, yorum yapar mısınız? Son iki shorts videom. Çünkü keşfetim açık değil. Bilmiyorum. Şey mi yapmam lazım? Yani videoları izleyin zaten. İki tane video attım bugün de. Yarın da iki tane atacağım. O ne be? Ne attın? Ne o? Yaptım abi. Teşekkür ederim. Ne geldi? Biri bir şey attı. 3 süper. Aa! Burada da mı var bu olay? Ana! Kim attı bunu? Oğlum SS alacağım lan. Burada da mı var bağış olayı? Ben attım. Teşekkür ederim. Şofiz. 11 TL. Şimdi ben şey yaptım arkadaşlar. Buradan benim para kazanma açık. Ama ben buranın of nerede kumanda ya? Ben buranın vergi olaylarını daha halletmedim. Yani gidip istisna belgesi almam gerekiyormuş galiba. Gidip vergi dairesine onu alacağım. Atayım mı ben de? At. <laughs> Biliyor musunuz siz o olayları? İstisna belgesi nasıl alınır falan. O ne? Yani buranın vergisini ödemek için. Şimdi para kazanma açıldı ya bende. Ben başvurdum, onaylandı. Vergi dairesine gitmem gerekiyormuş. Selam abi, ne haber? İyiyim, teşekkür ederim, senden. 9 kişiyiz la. Vergiyi hallet, ben de atarım cano. Tuna tamam. Abi 6D'ye selam. 6D'ye selam yavrum. Vay be ulan, ilk defa buradan bağış aldım. Oğlum çok iyi ya. Ulan hiç beklemiyordum ha. Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Yani böyle bir olay olduğunu <laughs> ben de para... Yok bir şey olmaz vatandaş.
Buradan şimdi Ezgi Özcan. <laughs> Ezgi hoş geldin. Ezgi sen bizim Ezgi misin? Şimdi arkadaşlar bu short keşfetini açmak için, tamam mı? Etiket kullanmak, etiket mi kullanmalıyız? Yani her yerde yakaladım. Evet. Ezgi bak burada da para kazanma varmış. 11 TL attı bana daha demin arkadaş. Bayağı işe yarıyor etiket. Mesela ben videolara, shorts videolarının altına nasıl bir etiket koymalıyım? Başlığın yanına mı koyacağım? Mesela başlık yazıyorsun ya, işte başlığa yazıyorsun ya. Yazarken yanına mı koyacağım etiketi? Bir de ne gibi etiketler koyayım? Yok, YouTube Stüdyo'dan yapacaksın. Etiketi mi? Evet. Aa. Ama şimdi mesela ben videoyu atıyorum. Videoyu atarken mesela başlık kısmının yanına şu, short etiketi koymayayım mı? Yani videoyu attıktan sonra YouTube stüdyoya gidip mi oradan mı etiket koyayım? Abi senin ben ama <laughs> ne oldu? Niye küfür ediyorsun? <laughs> Ne oldu lan? Abi Antarktika'dayım. Beraber Hatay dürüm gömer miyiz? Kanka ben Hatay dürüm sevmiyorum ya. Orada donar yani Hatay dürüm. Abi nasılsın? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Oğlum burası çok iyi lan. Ben niye TikTok'tan yayın açıyorum ki? İkisini de yap. Tamam. Başka YouTube'la uğraşan var mı? YouTube kanalı olan, YouTube'la uğraşan. Burada müzik açmak sıkıntı değil mi? Burada müzik açamıyoruz. Değil mi? Burada müzik açarsam ban yerim değil mi? Telif var burada. Bayağı sıkıntı. Eskiden yapıyordum. Peki burada ne yapabilirim ben? Ne yapabilirim burada? Ne gibi yayın içeriği oluşturabilirim? Siz YouTube'da yayın açan birini izlediğinizde ne yapıyor YouTube yayıncıları? Selam abi, nasılsın? Teşekkür ederim Ali. Sen nasılsın?
Türkü söyle. <laughs> Benim sesim çok kötü. Ters takla atsana. Genelde oyun be. Oyun diyorsun. Kralsın. Teşekkür ederim. Sen de kralsın. Arkadaşlar benim Discord kanalım var. İstiyorsanız gelin. Ama yayıncının muhabbeti de lazım ve sende o bayağı var. Reis TikTok'ta bir sene yayın yaptım böyle. Tek yayın yapmaya alıştım. O yüzden sıkıntı yok. Relax cevaplar verebiliyorum. Arkadan oyun oynuyor ve sohbet ediyordu benim izlediğim yayında. Hadi ya, benim bilgisayar çökük. Oyun kaldırmaz ki. Küçük oyunlar oynayacağız dandik. Çok adam ya oyun ya da sohbet. Oğlum ASMR yayını açıyorlar lan. ASMR yapıyorlar falan filan. Millet dinliyor. En sevdiğim mizahçılardansın. Teşekkür ederim. Çok güzel videolar çekiyorum yine ama Shorts kabul etmiyor benim videoları. Gözünüzü seveyim arkadaşlar. Her gün saat 6'da girin. Yani videolarıma bakın. Video atmış mıyım Shorts'a diye. Geleceğim, geleceğim birazdan. Abi ASMR'ye girmem oğlum ya. <laughs> Gel vatandaş gel. ASMR'ye gel. Ben gireceğimi zannetmiyorum. ASMR izliyorum ama kulak yalayanlar falan oluyor ya. Onları sevmiyorum. Böyle kulak şeklinde böyle bir mikrofon alıyorlar. Tıkaç onu hiç böyle bir kere dinledim midem bulandı ama şeyler çok güzel mesela ağız şabırdatmaları falan uykumu getiriyor. Bütün attığın shortsları izliyorum tamam. Ama hepsine yorum yapmam lazım. İzleyip. TikTok sal abi, asıl kitle YouTube'da. Evet evet, çok haklısın. Ben içeriklerden, TikTok'tan yayından zaten para kazanamıyorum ben. En azından burada içeriklerden para kazanırım. Kulaklıklı dinleme. <laughs> Niye? Abi sadece kulaklık kulak değil başka uzuvlar da var. Evet. Biliyorum o yayıncıları. Twitch'te var. Burada Twitch deyince ban yer miyim? Hemen yapıyorum. Adamsın. Abi 40 saniye nefesini tut.
Tuttum. Yok yok, beleş reklam yiyorsun, yapıyorsun. Niye ban yiyeceksin? Ha, çok haklısın. Adamsın adam öyle. <laughs> Kafayı yersin. Ben tutarım arkadaşlar. Ben eski tiyatrocuyum. Nefes tutuyorduk biz diyafram için, diyaframı güçlendirmek için. Ezgi, ekrana tıklar mısın? Emircan. Bu arada sizin yaşlar kaç? Yaşlarınız kaç? Herkes yaşını yazsın. Benim 17. Vay. Benim 26. Oha Emircan, sen 20, 20, 26 yaşında mısın? Bir baktım kendi arabam üzerime doğru geliyor. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. İnan bilmiyorum yaşımı. Neden? Kimliğine baksana kaçlısın. Ay yanlış yazdım, 24. Ulan 26 yaşındasın, yaşını küçülttün değil mi? 14. Güzel güzel. Oğlum kocaman adamsınız lan siz. Abi hikaye şöyle başlıyor diye bir kanalda senin kullanılmıştı. DM'den yazdım görmedim. Baksana bu videoyu da atmıştım. Hikaye şöyle başlıyor diye bir kanalda senin kullanılmıştı. DM'den yazdım görmedim. Bak hangi DM'den yazdın bana? Instagram'dan yazsana. Abi Polat Alemdar gibi 5 dakika nefes tutabilir misin? Yani tutarım da sonra başında tutarım. Sen tanıdın deme beni. Tabi tabi tanımadım Emircan. Bakacağım. Emircan sen kimdin? Seni çok sevmiştim. Sen neden böyle yaptın? Hayatım Reyra. Instagram'dan. Hangi Instagram'dan? Benim iki tane Instagram'ım var. Bir 8000 takipçili, bir 34.000. Gidip bakacağım. Yazsana şimdi abi ben vatandaş diye. Dur shorts'a link atılıyorsa atayım. Tamam. Kara kedi gibi gireceğim aramıza. Ulan buraya da mı geldiniz? <laughs> Allah belanı. Burada buldular beni ya. TikTok tayfa. Tamam bekle, bekliyorum.
Ezgi burada mı? Ezgi burada mısın? Göremiyorum kimin. Nasıl göreceğim ben sizi? Biz Papayla Almanya'dan geliyoruz. Iy PC diye piş piş. Biz her yerdeyiz. Canlı sohbet, popüler sohbet mesajları, tüm üye ve süper chat mesajları. Abi mesaj atamıyorum ama 34K olan. Tamam bakacağım. Orada adın ne? Orada adın ne? Ezgi burada değil. Siyah kedi gelecek aramıza. Sü hep birlikte. Sü. Arkadaşlar Discord'a gelmek isteyen gelsin. Discord kanalım var. Çok aktif kullanmıyorum ama yine de sizle iletişimde olmam için bir şey lazım. Bunun için de Discord en iyisi. Mesela atıyorum bana böyle içerik lazım oluyor, size sorarım. Mesela video paylaştığım zaman size direkt atarım. Siz gidip izlersiniz. İlk siz izlersiniz, yorum yaparsınız. Daha çabuk keşfete düşer. Bana destek olmuş olursunuz. Bana destek olursanız çok sevinirim. Abi top yok ya. Değilim maalesef. Discord nerede? Discord nerede biliyor musun? Discord linki bırakmam gerekiyor değil mi? Size link, nereden link bırakacağım? Abi boş yapma. İşte, kusura bakma abi. Özür dilerim boş yaptığım için. Buraya nasıl topluluğunuza sorun. Boş mu yapıyorum? Anket başlattım.
Abi yorumumu okursun diye demiştim. Biliyorum canım. Eski yayıncıyım. 8 oy. İran'dan selam, aleyküm selam. Ulan %44 evet demişsiniz. <laughs> Tüh Allah. Ay nasıl aşağı çekeceğim bunu? Emir hoş geldin. Aa, çekemiyorum aşağı. Ha, çektim. Abi niye bakmıyorsun? İki kere yazdım buradan. Dur göremedim. Abi senden başka iyi yorum dolma. Dolma. Senden başka iyi YouTube'cu yok. Kimse yorum okumuyor, sen okuyorsun. Kardeşim ben okurum ya, ne olacak? Yanlışlıkla evet'e basan bir tek ben değilimdir. Oğlum boş yapıyormuşum lan. Anketi sonlandırıyorum. Allah belanızı. Boş yapıyormuşum. Tüh. Emir hoş geldin. Ulan yazıklar olsun be. Burada küfür etsek ban yer miyiz? Hadi bak bak bak. Bak bak bak. Burada yiyoruz değil mi küfür edince ban? Sanırım evet. Bir edeyim mi? Belki yemem. Edeyim mi? Vallahi evet diye biliyorum. Etme. <laughs> Tamam etmiyorum. Oha burada filtreler varmış lan. Burada PK özelliği var mı? <laughs> Birini alıp jeton yarışı yapalım TikTok'taki gibi. Et yok etmeyeceğim. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ben çıkıyorum. İyi geceler hepinize. Allah'a emanet olun.